Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde gelen patlama sesi çevredekilerin paniklemesine neden olurken gerçekleşen patlamanın yol açmak için olduğu öğrenildi.
Şanlıurfa'da dün bomba patlaması sesleriyle vatandaşlar paniğe kapıldı. Sesin nereden geldiğini ve ne olduğunu anlayamayan vatandaşlar gerçeği ise sonradan öğrendi. Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Yenice Mahallesi'nde gerçekleştirilen altyapı çalışmaları nedeniyle yol yapımını başlatmak amacıyla dinamit patlatıldı. Uzun süredir yol çalışmalarını bekleyen vatandaşlar için kolaylık sağlayacak olan yolun çalışması da böylelikle başladı. Yol için patlatılan dinamitlerden çıkan ses çevrede bulunan vatandaşların korkmasına neden olurken kontrollü patlama gerçekleştiği için hiçbir sorun yaşanmadığı öğrenildi.